Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Elvin. Bugün size THE AMAZING SPIDER-MAN 2 oynayacağız. Haydi başlayalım. Şimdi yüklendi, ben de şimdi oynayacağım. Geri. Grafikler çok güzel olmuş. Tüm bölümlerden biri kamyon birliği dikkat edin.
Oh, look, a party for me to crash.
Neler var.
I hope they don't have an armed maniac only policy.
Şunları yakalamalıyız. Şuna bak, benim parti hazırladım. Umarım sen. Oha, çok güzel ya. En sevdiğim oyundu bir aralar Spider-Man. Umarım şimdi de severim. Hı, haydi. Haydi sana. Ne? Haydutları yakala. Aa, böyle yapınca asiktir. Asiktir, arkada kaldı. Lan Spider. Bok gibi çakılacağız. Arkada kaldı. Kanka kanka arkada kaldı. Aha. Kırdım kırdım. Buldum. Böyle şimdi şuraya. Parayla satın aldım arkadaşlar bu oyunu. Umarım beğenirsiniz. Diyecektim ki tam. Koş koş. Koş lan. Altı. Merhaba lan arkadaşlar. Allah sana. Çocuğum. Lan. Bana ne yapabilirsiniz?
It's like you're moving in slow motion.
Allah sana. İnanışım. Ve harika hareketler. Woohoo.
That was fun.
Harika oldu ya bu. Geri çekilin, geri çekilin.
It looks like the police need my help.
Benden mi kurtulacaksınız? Amına kodum. Kurtulamazsın çocuğum. Bıraksana artık.
What, this dance again?
Allah sana. Piç piç piç. Uç uç. Allah sana. Aha, harika harika harika. Amına kodum uç. Oo. Bana mı bana mı bana mı bana mı bana mı? Kurtulun da bakayım. Al sana. Al sana.
Harika oldu ya bu.
I gotta catch up.
Bak kamyon tam arkandaydı. Gerizek. Bırak bırak. Evet evet. Evet bu ne?
Let's see what those doofuses were so excited about.
Göte bak ya. Spider-Man. Uf! Vay canına.
That thing is, it looks like trouble.
Bu şey nereye benziyor? Olamaz, şu yeşil orospunun robotu bu. Bunu nereden bileyim nereye gitti? Arkadaşlar Minecraft çekmek istemiyorum. Tabii siz isterseniz çekerim. Sıkıcı gelmeye başladı artık. Tabii siz isterseniz çekerim. Öldüm. Bundan nefret ediyorum ya ben.
What? No hello? No please?
Allah.
Back in my day, flying robots had some basic manners.
Allah. Allah bir tane daha. Harika. Bir tane daha. Oo, iki tane mi? Aa, harika. Bunu götünü bil. Bakalım. Aa. Bitmediniz mi lan? Aman. Harika. Evet harika. Harika. Arkadaşlar tırsıyorum. Ay, yanlış oldu ya. Tırsmıyorum da. Arkadaş düşmanlar orada da bu iki tane burada ne? Aşağıda ne var lan? Al lan sana. Harika. Şu Pezo'da.
Did you guys learn your moves from playing video games?
O vuruyor lan. Kaydediliyor. Kaydedince de çok kötü şeyler oluyor. Aha biri öldü.
<laughs> This is too easy.
Amına kodumun arası bu çocuğu. Alsana.
I hope that taught you a lesson, but I doubt it.
Oh şükür. Oh şuna bu da ne şu? Güzel. Atla lan. Oo çok güzel. Harika.
Must be Nationals steal from Oscorp.
Haydi şunu öldürelim bir. Harika. Bir şu da şuradan. Şu da şuradan. Şu da şuradan. Şu da şuradan. Şu şuraya. Şuradan da şuraya. Ve siz orospu çocukları. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz lan? Dur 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 lan arabayı. Hayır. Yakaladım.
Something tells me this isn't Fruit Punch. What are all these guys after? It seems like the forces of evil are feeling extra annoying today. Better check the city to see.
Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Zaten bu tanıtım da az oldu. Beğenirseniz daha bu bölümleri arttıracağım. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olun.